Sektör Dünyası programından herkese merhabalar. Yeni bir programla, yeni konuğumuzla yine sizlerle birlikteyiz. Bugün gündemde yer alan ve herkesin merak ettiği bir konuya açıklık getireceğiz. Bundan dolayı da program konuğumuz ME-DU Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Duran Celbiş'le yatırımı ve toprağı konuşacağız. Hoş geldiniz Duran Bey.
Hoş bulduk. Size de iyi yayınlar diliyorum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Biz gayrimenkul sektörünü bu hafta bu programda konuk almak istedik. Sağ olun, siz de kırmadınız, geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle Aksu'dan başlayalım mı? Aksu'daki yatırım nedir? Aksu'daki gayrimenkul sektörü nedir? Antalya genelinde neler var? Gayrimenkul yatırımlarında talepler ne doğrultuda? Buradan başlayalım mı?
Tabii ki.
Evet, buyurun.
Öncelikle güzel bir ilçede bulunuyoruz. Bu güzel ilçenin gelişmekte olan bir ilçe. Yatırımcılar geçtiğimiz yıllara göre birkaç yıldır daha fazla özellikle toprak üzerine yatırımları konuşuyor. Konut yatırımları Antalya genelinde çok artmıştı geçtiğimiz yıllarda. İşte yabancıların gelmesine yönelik. Bir süre sonra bu balon bitti, tükendi.
Evet.
Yani insanlar beklediği yatırım konusundaki konuttaki beklentilerini tam anlamıyla karşılamadı. Aslında bu çok fazla talep görmeye başladıktan sonra herkes işte konut alayım, kiraya vereyim, bir takım hani gelir elde edeyim diye düşünüyordu. Yabancıların da bu piyasada yer edinmesi biraz kafaları karıştırdı. Zaten Antalya'da uzun bir dönemdir toprak yatırımları çok fazla. Çünkü çok fazla göç alıyor ve yeni yeni gelişiyor. Genelde talepler de toprak üzerine rağbet görüyor. Ve konuta göre kıyaslama yapacak olduğumuzda son günlerde günümüzde zaten faizler çok yüksek. İşte dövizin etkisi var. İnsanlarda bir kafa karışıklığına neden oldu. Ve bu faizlerden ve işte altından, dövizden bu artışlara göre de insanlar acaba toprak alsak yani mevcut yatırımımızı koruyabilir mi gibi düşünceleri başladı.
Evet. Şimdi siz şeyden bahsettiniz, konut satışlarından bahsettiniz. İşte bunun bir balon olduğunu da ifade ettiniz. Hani çünkü aslında yatırım yaparken insanlar konuta ve araca ciddi anlamda hani beklediler, sıraya girdiler.
Evet.
Hatta bunlar stoklandı, saklandı. Şimdi bakıyorsunuz bu kocaman bir balondu ve patladı ve şimdi arabalar işte piyasaya çıktı, kampanyalarla satışlar yapılmaya başlandı.
Evet. Düşmeye başladı.
Şimdi toprakta da aynı şey yaşar mıyız? Şimdi yatırımcıların kafası karışık mı sizce? Hani toprağa yatırım yapmaları konusunda doğru, sağlıklı bir karar mı?
Şimdi yatırım konusunda yeterince bilgi sahibi değiliz toplum olarak. Konut yatırımlarının bir an böyle şişip sonra gerilemesiyle toprak yatırımını kıyaslamak biraz yanlış olur. Şundan dolayı toprakta düşünsenize belediyenin imar yaptığını düşünün ya da yakın zamanda imar açacağını düşünün. Toprağın kaybettiği bir şey yok. Yani değer kaybı olarak kaybettiği bir şey yok. Ama elinizdeki bir daire 5 yıl, 10 yıl beklediği zaman zaten yıpranma payı olarak belli bir düşüşe geçiyor ama piyasa koşullarına göre de değerini koruyor. Toprakta aksine herhangi bir yapılaşma olmadığı için ama çevreden bir yapılaşma bu mevcut yatırıma doğru yönlendiğinde bu belli bir periyotta, yani belli bir yılda, belli bir zaman diliminde zaten şeyini koruyor, yatırımını koruyor.
Evet. Peki toprağa yatırım yapanlar uzun veya kısa vadede nasıl bir kazanç bekliyorlar? Neler bekliyorlar? Daha çok uzun vadeli mi düşünerek yatırım yapıyorlar? Yoksa işte ben bu yıl yatırayım, toprağa yatırımımı yapayım. Değer kazanıyor, değer kaybetmiyor. Önümüzdeki senede işte bunu değerlendiririm ya da elimden çıkarırım. Daha çok uzun vadeli mi toprak yatırımı, kısa vadeli mi?
Toprak yatırımlarında biz genelde ayırıyoruz. Yani bir tarım arazisine yapılacak yatırımlar, bir de yapılaşmaya müsait olan arsa diye vasıflandırdığımız araziler var. Yani bu arsa ve tarlayı bu kıyaslamada ayrı tutmak lazım. Tarla dediğimiz tamamen tarım amaçlı kullanabileceğimiz, üzerine işte sera yapabileceğimiz, üzerine bahçe yapabileceğimiz boyutta. Bunların zaten getirileri, bunlar biraz orta ve uzun vadeli yatırımlar. Kısa vadeli yatırımlar imara açılacak ya da yapılaşmanın yakın bir zamanda
Evet.
yani yakın zamanda arsa daha fazla getirisi olacak. Çünkü yapılaşmaya müsait olduğundan dolayı. Bunu ayırmamız gerekiyor. Yani bu konuda yeterince bilgi sahibi olmadığımızdan evet arazi mi alsak, yani tarla mı alsak, arsa mı alsak diye tereddütte kalıyoruz. Ve bu anlamda da altyapıda yeterince bir bilgi olmayınca bu bizim kafalarımızı karıştırıyor genel olarak toplum olarak. Biz Emlak ve gayrimenkul danışmanları olarak biz genelde kısa ve orta vadede yatırımları tavsiye ediyoruz. Uzun vadeli yatırımlar tamamen tarıma yönelik olduğu için getirisi uzun vadede bir getiri sağlayabilir. Bu sebepten dolayı günümüzdeki hayat sürecinde baktığımızda her şeyin fiyatları artarken biz daha kısa ve daha orta vadede yatırımlara kendimizi yönlendirmemiz gerekiyor.
Peki bu konuda yatırımcılara ne tür tavsiyelerde bulunuyorsunuz? Nasıl hareket etmelerini istiyorsunuz? Çünkü onlar sizin kapınızı çalıyorlar, sizden bilgiler alıyorlar.
Evet.
Bununla ilgili önerileriniz nelerdir? Nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
Biz genelde toplum olarak genelde kulaktan duyma haberlerle kendimizi yatırıma yönlendiriyoruz. Düşünün Aksu ilçesinde bir Altıntaş mahallemiz var. Altıntaş mahallemiz yakın bir 2-3 yıllık dönemde gerçekten fiyat olarak belirli bir doygunluğa ulaştı. Biz yatırımcılara dedik ki yani sadece bir yerde sabit kalmak <clears throat> yanlış olacağını biz aktarıyoruz. Yani sadece bir yerde sabit durmaktansa bunu çeşitlendirin diyoruz. Bu çeşitlendirme sadece Altıntaş'ta kalmasın. Örnek veriyorum en yakınımızda D400 karayoluna daha yakın olan bir Expo var. Expo'nun çevresinde ya da Aksu'nun daha merkezi alanlarına tercih ederseniz yine Altıntaş gibi en yakın mahallelerin de bu fiyatı, bu rayici, bu kazancı herkese getirebileceğini aktarıyoruz. Yani burada çeşitlendirmek gerekiyor yatırımları.
Peki tercihlerini nereden yana kılıyorlar? Mesela bir örnek verdiniz. Dediniz ki işte Altıntaş bölgesi, işte rantı çok yüksek olan insanlar da haliyle oraya yatırım yapmak istiyorlar. Ama öbür tarafta daha sakin ama gelişmeye çok açık bölgeler olduğunu ifade ettiniz. Tercihlerini yatırımcı hangi taraftan daha çok kullanıyor?
Genelde yatırımcılarda hani konuta daha fazla bir yatkınlıkları vardı. Artık konut yatırımları Antalya'da doydu. Yani Türkiye genelinde doydu. Gelişmeye müsait olan ve yapılaşmaya müsait olan mahalleler, merkezi mahalleler ya da merkeze yakın olan yerlere yönlendirme yapıyoruz. Yani Aksu'nun merkezinde en yakın mahalleler nelerdir? İşte en yakınındaki ABC mahalleleri. Bu mahalleleri yönlendirmek istiyoruz biz ve bu anlamda da onlara destek veriyoruz. Yani buraları tercih etmeniz sizin için daha avantajlı olduğunu aktarıyoruz.
Evet, peki Antalya genelinden bakarsak Aksu'nun avantajlı yönlerini sıralayabilir miyiz? Nedir?
Evet, Aksu'nun avantajları bir kere kaçınılmaz bir gördüğümüz bir şey var. Havalimanı en büyük bir avantaj. Yani dünya genelinde de yatırımlar yapılırken işte ulaşım çok ön planda. Aksu'nun en büyük avantajı havalimanı olması.
Ve sonrasındaki baktığımız artıları ve avantajları olarak D400 karayoluna, D685 karayoluna, yani ulaşım açısından çok kolay bir ilçe, denize sahil olan bir ilçe ve dolayısıyla burası yeni yeni göçler aldığından dolayı bu bölgede yatırımlar bu anlamda biraz daha yükselişte. Yani Aksu'nun diğer ilçelere göre baktığımız, yani Kemer kötü bir ilçe değil ya da işte Alanya kötü bir ilçe değil. Herkesin bütçesine göre yatırım alabilecek ya da yatırım yapabileceği en güzel ilçelerden bir tanesi diyebilirim. Diğerlerine nazaran fiyat olarak herkesin bütçesine yetebilecek ve yön verebilecek konumda olduğu için Aksu diğer ilçelere göre evet fark yaratıyor bu.
Peki yatırımcılar atıyorum mesela ne kadar alana yatırım yapıyorlar genel olarak? İşte 500 metrekare bana yeter ya da bir dönüm yeter ya da 10 dönüm benim ihtiyacımı görür. Bu şeyi kıstası göz önüne aldığımız zaman çoğunluk ne kadar mesela işte bir dönümde daha mı fazla, 500 metre yani ev yeri yapacak kadar mı fazla, bahçe sera yapacak kadar mı fazla?
Evet. Son bir yıllık bir şey söyleyeceğim. Aslında çok da güzel bir soru bu. Bundan 5 yıl önce, 10 yıl önce insanlar işte bir dönüm, 3 dönüm, 5 dönüm, 10 dönüm yatırımlar yapabiliyordu. Bir birikimleri vardı. Ama şu an Türkiye şartlarına göre baktığımızda birikim yapmak zor. Bu soruya nazaran direkt verebileceğim cevap şu. Söylediğim gibi yani insanlar ev yapmaktansa, bahçe yapmaktansa, sera yapmaktansa bütçesine göre yatırım yapmayı daha çok tercih ediyorlar. Yani bu yatırımcı açısından da, yatırım yapmak isteyen açısından da rahatlıkla tercih yapılabilecek bir alan.
Evet. Bir de şey sormak istiyorum. Şimdi ekonomik olarak belirsiz bir dönemdeyiz.
Evet,
Şimdi siz toprağa yatırımı tabii ki hani gayrimenkul sektöründe olduğunuz için, bu işin içinde olduğunuz için, bunun karını zararını hesap edebildiğiniz için söylüyorsunuz.
evet.
Bunları anlatıyorsunuz. Şey sormak istiyorum. Yatırımcılar daha çok nerelerden? Yurt içinden mi, yurt dışından mı?
Yatırımcılar şu son yıllarda, yani birkaç yıl öncesine, hatta 2-3 yıl öncesinden bugüne kadar, daha önce de yok muydu? Vardı ama bu yani yurt dışından Türkiye'ye gelen, özellikle Antalya'da, özellikle Aksu'da yatırım yapmak isteyenler genel olarak biraz yoğunlaştı. Yani bu sayı biraz arttı diyebilirim. Bu sayı artma sebeplerindeki en iyi sebeplerden bir tanesi, yatırımcılar buraya gelirken hem tatil yapıyorlar hem yatırımını yapıyorlar. Ve almış oldukları zaten gayrimenkul de bizim ilçemiz gelişmekte olan bir ilçe. Ve sürekli belli bir fiyat, belli bir oranda fiyat artışlarının olduğu bir ilçe. Yani yatırımların üzerinde.
Yani bir yaklaşık 2-3 yıllık artışımız burada. Yabancı yatırımcıların artışı biraz hani belli bir veri vermek, rakam vermek yanlış olur. Çünkü Aksu'da emlak danışmanı arkadaşlarımız çok fazla. Biz bir araya geldiğimizde mevcut verileri konuşarak da işte kimlerin hangi ülkeden geldi, nasıl işte kişiler kim, ticaretle mi uğraşıyorlar, işte turizmle mi uğraşıyorlar. Ama yaklaşık 2-3 yıllık bir dönem içerisinde buradaki yabancı yatırımcımız bir hayli çoğaldı diyebilirim.
Peki yabancı yatırımcı çoğaldı dediniz ve siz aslında biraz genel olarak geçtiniz de ben bunu biraz açmak istiyorum.
Tabii ki.
Yabancı yatırımcı burada hani kendi yaşayabileceği ortam mı yoksa ticaret için mi bunları daha çok da toprak yatırımını daha çok tercih ediyor?
Şimdi şöyle aktarayım. Bu yılki sadece bir tane yabancı müşterimin yaklaşık 13 tane dairesi var. 13 tane daireyi işte geçen yıl belli bir fiyatta almış. Ama bu yıl onları satmak istiyor. İşte konuttaki bu piyasanın düşmesine nazaran.
Hı hı.
Bu düşüşü görünce zarar edeceğini düşünerekten toprak yatırımı yapmak istiyor. Tamam biz hani şimdi bu yabancı yatırımcıların buraya hani yatırım yapmasındaki amacı konuşuyoruz ama mesela yabancı yatırımcının toprak alması biraz zor. Yani konutta bu olasılık daha kolay ama toprakta biraz zor. Yani bir takım izinler alması gerekiyor.
Bu zorlukları da açabilir miyiz Duran Bey?
Açalım. Şöyle ki şimdi yabancı yatırımcı bir daire alırken örnek veriyorum havalimanının çok yakınında 400 metre ya da işte 500 metre ya da 600 metre yakınına yatırım yapamaz güvenlik sebebiyle ve daha geri bölgelerden yatırım yapmak zorunda kalacak.
Hı hı.
Toprakla uğraşan, toprağa yatırım yapan yatırımcılar ya Türkiye'de bir iş ortakları var, iş ortakları aracılığıyla burada ticaret yapmak için, daha doğrusu tarımda ticaretini büyütmek ya da çoğaltmak için toprak yatırımını bu yönde yapıyor. Bizim bulunduğumuz alanlarda da yani işin içeriğini açmak gerekirse şimdi yabancı yatırımcılarda şöyle bir şey var. Mesela bir tane tarlamız var, kaç dönüm? 10 dönüm. Eğer yolu yoksa bunu almıyorlar.
Hı.
Yani dikkat ediyorlar.
Dikkat ediyorlar bunlara.
Bunda sorun istemiyorlar.
Hı hı.
Yani biz yatırım yapacağız. Örnek veriyorum bir tohum firması kuracağız ya da bir ilaç bayisi kuracağız ama bu tarım alanının üzerinde kurulması gereken bir şey. İşte ulaşım zorsa, yolu yoksa ya da ne bileyim hisseliyse yani almasında ve yatırımda olumsuz etki yaratabilecek tüm sorunlar ortadan kaldırılsın istiyor.
Anladım. O zaman bundan da şu anlaşılıyor. Demek ki yurt içinden talepler daha çok konut ya da yaşam, işte bir bahçeli evim olsun, oturayım, bu şekilde anladığım kadarıyla.
Evet, doğru.
Yurt dışından yatırımlar da Aksu için, Aksu'daki topraklar için daha çok ticaretle ilgili yatırımlar.
Evet,
<clears throat> Hı hı. Peki konut satışları Antalya'da düştü.
evet.
Buna bağlı olarak da kiralarda bir düşmeye başladı, evet.
Düşmeye başladı.
Peki ticari dükkanlara, ticari iş yerlerine, ticari ofislere bir yönelme olacak mı? Hani işte az önce de bahsettiniz yani konutta kiralar yüksek diye insanlar hani aldılar, daha çok talep ettiler o kira gelirlerinden geçinebilmek için. Bu konutta düşüşler yaşanırken ticari ofislerde durum nedir? Bunları da değerlendirebilir miyiz?
Bu aslında şu an Türkiye genelindeki tüm işte medyanın genel olarak elinde dilinde olan bir şey.
Evet.
Son günlerde çok fazla bu artış göstermeye başladı. Bu artış da şöyle, ticari dükkanlara daha fazla, ticari ofislere yani ticaret alanlarına talep daha fazla arttı. Çünkü bizim Türkiye'de konuttan getiri sağlayan yatırımcılarımız var. Konuttan getiri sağlayan yatırımcılarımız. Türkiye'deki konut satışlarındaki fiyatlar düşmeye başlayınca kiraları da etkiledi. Yani istediği beklentiyi artık karşılayamıyor. Karşılayamayınca bu sefer konutu satıyor. Çok fazla bu yönde, bu düşüncede insan var. Konut piyasasına etki eder mi? Evet eder. Yani birçok kişi bu yönde hareket ederse bu piyasayı etkiler. Konut piyasasından ziyade şimdi ticari ofisler, ticari dükkanlar, bunların getirileri biraz daha fazla. Ticaretin döndüğü yerde fiyatlar kirada da satılıkta da biraz daha artış ve daha fazla talep görür. Bu sebepten dolayı ticaret alanlarına özellikle biz sadece mesela Antalya'yı ya da Aksu'yu konuşuyoruz ama bizler Türkiye genelindeki işte bir İstanbul piyasasındaki emlak piyasasını da takip ediyoruz. Bir Diyarbakır ilimizdeki emlak piyasasını da takip ediyoruz. Çünkü ikisi çok farklı bir yer. Birisi tarım alanı, gelişmekte olan, birisi şehirleşmiş bir alanda konut piyasası, işte ticaret alanları. Biz Türkiye'deki birçok ili aşağı yukarı hani yeri geliyor Emlakçılar Odası başkanlarımızla, yeri geliyor emlakçı arkadaşlarımızla, yani emlak danışmanı arkadaşlarımızla genel olarak bir değerlendirme yapıp bu tür konuk olduğumuz bir programlarda bunları aktarıyoruz. Yani hem yatırımcı açısından hem mülk sahibi açısından genel olarak bunları toparlıyoruz. Bunları verirken de dağıtırken de bilgi amacıyla en azından tecrübelerimizi aktarırken insanlar daha doğru yönlensin, daha doğru kararlar versin ve en azından mevcuttaki hem paralarını korusunlar hem piyasayı takip etsinler. Balonlanmış yatırımların önüne geçebilmek için Bizim de Türkiye genelindeki emlak piyasasını takip edip vatandaşlara aktardığımız ya da yatırımcılarımıza aktardığımız oluyor.
Evet. Peki siz o kadar geniş baktınız olaya.
Evet,
Çünkü hani diyorsunuz buradaki bir olay İstanbul'u da etkiliyor. İstanbul'daki olay bizi de etkiliyor.
kesinlikle.
Peki bir toprak borsası var mı? Oluşturulması düşünülüyor mu? Böyle bir
Aslında çok güzel bir şey. Çünkü Türkiye'de şu an insanlar sanal ortamda işte borsa ya da işte borsa gibi getirilen bir takım yatırım araçlarında da yönlenmiş bir boyutta. Çünkü en azından araba alsam yanılabilirim, arsa alsam yanılabilirim, işte konut alsam kazanamayabilirim gibi bir takım korktukları şeyler oluyor. Bu yüzden internet ortamındaki yatırımlara yönlenmiş bir boyutta. İşte bu da çok ben aslında doğru bulmuyorum. Çünkü düşünsenize ekranda fişi çektiğimiz zaman her şey kapanıyor. Bu bizi biraz, biz böyle somut şeylerle, yani topraksa ya da işte konutsa dokunabilmeliyiz. Yani onu hissedebilmemiz lazım. Biz görsel olarak tatmin olan insanlarız yatırımda. Bu toprak borsası ya da arsa borsası gibi bir şeyler aslında uzun zamandır da düşünüyoruz. Türkiye genelinde böyle bir şey var mı da, yani var mı yok mudur diye ara ara araştırıyoruz. Vardır yoktur. İnsanlar aslında çok güzel bir şey söyleyeceğim. Düşünün 10 dönüm bir yer. 10 dönüm yerlerde, yani bu tarz yerleri devletimiz aslında vatandaşa, yani sanal bir ortamda paraya kazanmaktansa 10 dönüm yerden 10 metrekare hisseniz olsa, tapusu olsa, bunu yatırım için düşünülen bir borsa, arsa borsa, yani buna empoze edebileceğimiz bir durum olursa bence yatırımcı için de gerçekten elinde tutabileceği bir tapusu ve yani onu piyasanın koşullarına göre, artışına göre işte para kazanabileceği, daha böyle realde, daha mantıklı, daha yasal boyutuyla değerlendirse çok iyi olur. Evet, böyle bir proje yapılsa çok gerçekten mükemmel bir şey olur.
yani çünkü sanal parada bu de <laughs> evet.
Bunu konuşurken bile ben bile heyecanlanıyorum. Yani neden olmasın, insanlar 10 dönüm. Şimdi normalde tarım arazilerinde biz tarım arazilerini bölemiyoruz. Tarım Bakanlığımızın bu konuda bir yasal mevzuatı var. Ama imarlı arazilerde 10.000 metrekarelik bir imarlı bir arazi olsa, dese ki devlet ya da bunu daha kurumsal ya da emlak oda başkanları ya da işte ticaret oda başkanlarımız gibi koordineli bir şey yapılsa, bunlar internet ortamında ya da işte danışmanlar ya emlak danışmanları gibi ofislerde belli bir rakamla, belli bir bedelle çıkartırsa bence çok güzel olur yani. Bu herkesin rahatlıkla, gönül rahatlığı alabileceği bir şey olur. Bugün artık tapularda da, yani tapu müdürlüklerimizde bile artık gerçekten üst seviyede bu güvenlik önlemleri var. Yani artık herkes sizin tapunuzu sizin izniniz olmadan, bilgisi olmadan satamaz.
Evet, yani emlak borsası, yani arsa borsası gibi bir şey yapılabilir.
Evet.
Bu da belki bu programda bizim için bir vesile olur.
Bir vesile olur.
Evet.
Evet, belki bununla ilgili siz bir proje hazırlayıp ilgililere, yetkililere iletebilirsiniz.
Evet.
Bununla ilgili bir çalışma yapılabilir.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz Duran Bey. Benim soracaklarım bunlardı. Yani insanların merak ettikleri, yatırımcıların merak ettikleri konuları size sordum. Sizin ekleyeceğiniz son olarak mesajlarınız nelerdir?
Benim ekleyeceğim en güzel mesaj, biz bence bu programları daha çok yapmak istiyorum. Yani daha çok yapmak da gerekiyor. Çünkü insanlar belirli bir kimlikle tanınmış ofisleri, danışmanları, bizim çünkü konuştuğumuz şey tamamen yatırım. Yani insanların yıllardır birikimleri en iyi, en sağlıklı bir şekilde koruyacağı ve bu anlamda da doğru bir danışmanla bunu yönlendirebilirse, yön verebilirse kazançlarını hem sağlıklı bir şekilde korumuş olurlar, hem de bu evet şişen piyasada, balon olmuş piyasada yatırımları daha rahat yön verebilmek için hem onları da doğru yönlendirmiş oluruz. Yani bir vesile olmuş oluruz. Bunları daha çok sık program yapıp sıkça tekrarlamak lazım. Yatırımcılar şu günlerde evet kafası karışmıştı bu mevcut banka faizlerinden dolayı. İşte ne alsak ne yapsak en son, yani son günlerde en fazla bize sorulan şey. Biz diyoruz ki toprak yatırımı yapın. Yani bugün bu piyasada tarla da alsanız bütçenize göre, arsa da alsanız bunlar yakın, yani seçim sonrasında da mevcut paranızı kaybettirmeden koruyacak şeyler. Evet, konut piyasası Türkiye genelinde düştü. Ama biz insanlara diyoruz ki bu piyasayı da avantaja çevirebilirsiniz. Yani bu krizi avantaja çevirebilirsiniz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Sektör Dünyası izleyicileri, bir programın daha sonuna geldik. Önümüzdeki programlarda yeniden sizlerle birlikte olmak ümidiyle hoşça kalın, mutlu kalın, esen kalın.